Altın içinde bulunduğumuz durumdan yine olumlu etkilenecek bir araç mı?
Belli bir doygunluk seviyesine geldiğini düşünüyorum altının. Buradan biraz bir geri çekiliş hareketinin devam edeceğini düşünüyorum. Tüm bu kaos ortamına rağmen bombalar patladı. E, altın neden çıkmıyor? E çıkmayacak çünkü belli bir doygunluk seviyesine ulaştı.
Peki altında sert bir düşüş sonucu doğurur mu buraya kadar yaptığınız açıklama?
Borsanın en sevmediği şey faizdir.
Biz sade vatandaşlar nereden anlayalım da parası olan orada değerlendirsin.
Özellikle Türkiye'de bu kaos ortamından pozitif gelişmeler olacağını, paranın kaymasına sebebiyet verecek çeşitli durumların oluşacağını artık bugünlerden itibaren yavaş yavaş göreceğimizi düşünüyorum.
Yani şu anda bir fırsat mı var demek istediniz?
Evet, geri çekilişleri fırsat olarak görüyorum. Piyasada para kazanabilmek için herkesin yaptığının dışında bir şey yapmak, dışında bir şey düşünebiliyor olmak gerekiyor. Şu anda bu pek mümkün değil çünkü korku çok hakim.